Merhabalar.
Herkese merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz yeni videomuza. Sağlığınız, saatiniz iyidir inşallah. Biz çok iyiyiz. İyi misin?
İyiyiz, iyiyiz. Bomba gibiyiz maşallah.
Evet.
<laughs>
Havalar da ısındı. Ilık ama yağışlı ama güzel gidiyor.
Evet,
Bugün aslında herkesin merak ettiği bir konuyu konuşacağız. Bu konunun aslında doğru, yanlış bir sonucu yok. Herkes için farklı sonuçlar çıkıyor. Biz de köye göçerken aslında en çok üzerinde durduğumuz, konuştuğumuz, düşündüğümüz nasıl yapalım, ne yapsak hangisi daha avantajlı olur? En çok düşündüğümüz şeydi.
aynen.
Konumuz acaba köyde arazi alıp üzerine sıfırdan bir ev yapmak mı avantajlı olur? Yoksa köyde böyle biraz eski, hani tadilat gerektiren bir köy evi alıp onu tadilat ettirmek mi daha avantajlı olur? Biz köye göçtüğümüzden beri özellikle ilk yıllarımızda bunu çok düşünüyorduk.
Evet.
Onun için bununla ilgili Gizem'le bakalım bir sohbet yapacağız. Kendimizce, kendi tecrübelerimizi size aktaracağız. Bizim için hangisi daha sıcak, hani olumlu olumsuz yanları ne? Bunları konuşacağız. Evet, sen bahsetsene. Biz ilk köye göçtüğümüzde yaklaşık 4 yıl önce ne hayalimiz vardı? Ne yapalım da hani köyde yaşayalım diyorduk o zamanlar.
Evet, o zamanlar böyle bir arsa alalım. İçine de prefabrik, yani gönlümüze göre bir ev yaptıralım. O şekilde bir hayalimiz vardı aslında. Ama sonra işte bunların hani imarlı olup olmadığıyla alakalı sıkıntılar çıktı. Çoğu arsanın hisseli olduğunu duyunca tabii biz de ürktük açıkçası. Hani başımıza bir şey gelmesin diye. Sonuçta tecrübesizdik bu konuda. Hep böyle şey yaptık. Sonra 5 baktık 5 dönümden fazla olan arazilere imar veriliyordu galiba. Öyle bir şeyler vardı.
Evet, onları konuşacağız.
Ev yapılabiliyordu.
Sen kendin ne yapmak istiyordun ondan bahset.
İşte ben normalde prefabrik ev yaptırmak istiyordum. Hani gönlüme göre olsun istiyordum. Çünkü köy evleri biliyorsunuz hani yani çok şey evler değil, iyi evler değil. Hepsi eski. Çok büyük tadilatlar gerektiriyor ve çok masraflı. Hani onun yerine bir prefabrik ev yapıp çok daha uzun ömürlü olur diye hayalimde o vardı açıkçası.
Peki evdeki hesap çarşıya uydu mu?
Yok, uymadı. <laughs> Maalesef.
Şimdi şöyle, Gizem'in dediği gibi biz bir arazi alalım.
İşte 70'e, 60'a, 50 bine, üzerine de değil mi 100-150 bin liraya bir prefabrik yaptırırız diye böyle hayalimiz vardı.
Evet, aynen.
Ama bunu gerçekleştiremedik. Neden gerçekleştiremedik? Arazi fiyatları çok pahalı. Muğla'da özellikle.
Evet, çok pahalı maalesef.
Hani belki başka bir ilde arazi alıp üzerine ev yaparsanız daha uyguna gelebilir ama Muğla'da ciddi araziye ciddi bir rakam ödemeniz gerekiyor. Ve bir ciddi rakamda eve ödemeniz gerekiyor.
Aynen öyle.
Aynı zamanda çok fazla yanlış bilgiyle karşılaştık. Yani bunları zaman içerisinde tecrübe ettik, işte teyit etme şansı bulduk. Mesela ilanlarda iki dönüm arazi var, üzerine ev yapabilirsiniz diye açıklama yazmış.
Evet,
Ama aslında araştırdığınızda öyle bir şey yok. Yani oraya ev yapma şansınız yok. Biliyorsunuz imar affı çıktı geçtiğimiz yıllarda. İmar affı da 2017'den önce yapılmış evler için geçerliydi ama herkes 2017'den sonra ev yapıp onu 2017'den önce yapılmış gibi gösterdi. Bunların aslında birçoğu da ceza yedi. Birçoğu da bazı yerlerde yıkıldı. Hani yapanlar bu şekilde yaptılar. Ama şu an imar affı yok. Şu an bir yer alıp atıyorum bir dönüm bir arazi aldınız. Bunun üzerine ev yapma şansınız yok. Buranın sadece köy içinde olması gerekiyor ki köy içi imarı var. Onun da belli bir şartları var. Köy içi olursa aldığınız yer, ki köy içinde de çok büyük bir arazi bulma şansınız çok yok. Oraya anca ev yapabilirsiniz. Bunun içinde tabii ruhsat masrafı falan da çıkıyor bildiğim kadarıyla.
evet,
Onun haricinde köy dışında bir tarla aldınız, iki dönüm. Buraya kesinlikle ev yapma şansınız yok. Size şunu söyleyebilirler. Prefabrik ev yapabilirsiniz. Prefabrik ev koyarsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Prefabrik ev de ruhsata tabi. Yani ona su basmanı atıyorsunuz. O yüzden prefabrik ev koyduğunuzda da aslında bir betonarme ev yapmış gibi görülüyor. Anca onun altına böyle büyük bir şaseden tekerlek falan koyarsanız belki kullanım şansınız olur ama elektriği ve suyu almak ciddi problem. Biz o zamanlar araştırdığımızda bize özellikle emlakçılar ve bu işlerle ilgilenen insanlar hani elektriği şu şekilde alabilirsiniz diyorlardı. Araziye artezyen vurdurup, yani su sondajı yaptırıp kuyu elektriği alabilirsiniz, bağlatabilirsiniz diyorlardı. Bu da tabii bahçeyi sulamak için artezyen açtırıyorsunuz. Onun da bir masrafı var. Ve gidiyorsunuz elektriğe müracaat ediyorsunuz. Size artezyen elektriği veriyor ve onu evinizde kullanıyorsunuz. Aslında tamamen ev elektriği değil yani, pek de yasal, hani düzgün bir yoldan elektrik elde etmiyorsunuz. Aynı zamanda artezyenden de suyunuzu falan tedarik edebiliyorsunuz ama bu çok sağlıklı gelmedi bize. Başlarda biz bunu düşünmüştük, hatırlıyor musun?
evet, evet. Düşündük ama yapamadık yani, olmadı.
Ha. Ya bir de o arazide su çıkacak mı çıkmayacak mı?
Tabii tabii. Hep risk yani. Bizim o kadar bütçemiz olmadığı için yani tek atımlık bir kurşunumuz vardı.
Hı.
O yüzden onları risk edemedik.
Hı. Ya zaten arsa fiyatları da normal tarlaya göre çok daha fazla oluyor. Yani imarlı bir arazi ki arsalar da genelde 300-500 metrekare maksimum bir dönüm civarlarında oluyor.
Tabii.
Hani böyle 3-5 dönüm imar olan yer bulmak çok zor.
Evet.
Ancak şöyle bir kriter vardı. 5 dönümün üzerinde bir yer alırsanız tabii bunun kadastrol yolu falan olacak. Belli şartları var. Oraya %5 imarla küçük bir ev yapma şansınız oluyordu. Devlet buna müsaade ediyordu. Bunu da çok düşündük ama tabii 5 dönümün üzerindeki araziler burada ciddi rakam. O yüzden onu da maalesef yapamadık.
Çok, evet.
O yüzden biz şu an kirada devam ediyoruz. Ama aslında biraz düşüncelerimiz de değişti.
Evet, bayağı değişti. Tabii yani sonuçta 4 yıllık bir tecrübe edindik.
Evet.
Az bir tecrübe değil. Yaşadıklarımız çok fazla.
Yani biz hani prefabrikçilerle falan da konuştuk. Yani size atıyorum 100-150 bin lira bir rakam veriyor. Ama o 100-150 bin liranın haricinde de ciddi masraflar çıkıyor. Yok elektriğe direkt çektiriyorsun, yok onu buraya getiriyorsun, yok suyu bağlatıyorsun, yok otu püsürü bilmem nesi.
Evet. Aynen.
Hani vereceğiniz 150 oluyor 200-250. Bir de arazi aldınız.
Tabii.
Hani cid, evet.
Yani cepte para kalmıyor başka.
Yani ciddi bir masraf. Bir de inanılmaz yani sıfırdan bir evi yapmak. Ya tabii ustalarla uğraşacaksınız, doğru ustayı bulacaksınız, evi düzgün yaptıracaksınız, ne malzeme kullanılacak, ne olacak. Yani ciddi bir emek.
Aynen öyle.
Hani köye gideyim, rahat edeyim derken böyle bambaşka bir uğraş içinde kalıyorsunuz, sıkıntıda kalıyorsunuz. Ya bizim gözümüz açıkçası bundan biraz korktu. Yani bu riske girmek istemedik biz.
Evet.
O yüzden yani bizim aklımızda aslında böyle bir köy evi alıp en azından işte 500 metrekare bir dönüm arazisi olup hani tadilat ettirmek çok daha mantıklı geldi. Ya da işte bu şeyde tapuda kargır ev diye yazan tapularda direkt ev yaptırmak çok daha kolay oluyor. Tapuda kargır ev yazıyorsa ona evinizi yapıp elektriği bağlatmanız çok daha kolay diye biliyoruz. Tabii biz bunu yaşamadık. Hani belki onun da farklı sıkıntıları olabilir. E, köy evi de tabii tadilat ettirmek de bir masraf.
Aynen. <laughs>
Yani hatırlıyor musunuz? Yani sormuştuk bir tane eski bir köy evini, adam yani 100-150 bin lira masraf tutar falan demişti bize.
Evet. Aynen.
Ama yakın bir zamanda bir arkadaşımız köy evi aldı ve bunu tadilat ettirdi. Neler yaptırdı? Açıkçası biz hani biraz araştırdık, soruşturduk. Yani ev çok kötü bir köy evi değildi. Tavanı filan alçılı, işte zemininde laminant var. İşte kapısı değişecek, parkeler değişecek, mutfak değişecek, banyo değişecek. Duvarlarda alçı tekrardan yapılacak, işte belli başlı yerler kırılacak, pencere, yeni pencere filan açtırdı kendisi. Bu tarzda bazı şeyler yaptı yeni eve. Buna yaklaşık e, 60-70 bin lira yanlış hatırlamıyorsam bir masraf çıktı.
Evet. İç masraf yani.
Evet.
İçini tabii güzel yaptırıyor yani. Hani gönlüne göre.
Evet. Yani şöyle düşünün, yani 200 bin liraya ya da işte 150-200 bin liraya bir köy evi alıyorsunuz.
Yeni.
Maksimum 100 bin lira masraf ediyorsunuz ve ev aslında yepyeni bir hale geliyor.
Evet, aynen. Evet, evet.
Onun haricinde yeni bir arazi alıp da ev yaptırmak isterseniz, hadi araziye 100 bin lira verdiniz. Ya Muğla'da bu rakam çok zor da.
Başka yerde.
He, başka yerde verdiniz.
Burada olmaz öyle bir şey. Unutun yani o paraları.
Evet, şöyle adam akıllı 3+1'de bir evim olsun dediniz. 90 metrekare, 100 metrekare. Onu da yani 150'den aşağı prefabrikler bile çok pahalandı. Yaptırdığınızı düşünün. Yani 250 bin lira bir para vermiş oluyorsunuz ama prefabrik eviniz oluyor. Tabii bu sadece başlangıçta vereceğiniz para. Bunun elektriği var, ıvırı var, zıvırı var, bahçeye tel çekeceksiniz, o var, dam yapacaksınız. Bunlarla beraber 300-350 bin lirayı bulacak. Prefabrik ev, betonarme ev söylemiyorum bile yani 250-300 bin liraya.
Tabii betonarme çok pahalı yani.
He, 250-300 bin liraya yani yapan varsa şu dönemde gerçekten tebrik ederim hani. Ama köy evini aldığınızda köy evini en, yani bu söylediğimiz rakam da hani 60-70 bin lira ya dolapları filan hani en iyi şekilde yaptırdığı zaman çıkan fiyat yani öyle söyleyeyim.
Tabii. Aynen.
Ama bir prefabriği 150 bin liraya yaptırdığınızda ne malzeme kullanıyor da 150'ye yapıyor onu. Hani dolaplar ne kalitede olacak?
Ya çok küçük olması lazım.
Hı.
Hani 40 metrekare falan, hani 50 metrekare öyle civarı yani.
Evet. O yüzden ya bizim de açıkçası biraz kafamıza bu yatmaya başladı.
Rahat edemez bir aile.
Yani sıfırdan bir ev, tabii sıfır kokan bir evde oturmak, sadece senin oturacağın bir evde oturmak, herkesin gönlü bunu ister.
Evet. Tabii ki.
Yani biz de çok istiyoruz. Ama köy evinin de şöyle bir güzelliği var. Yani o değişik o atmosferi var.
Evet.
Kendine tarz, has bir dokusu var, bir güzelliği var.
Aynen.
Yani köyde sonuçta yaşayacağız.
Tabii.
Hani köy evi yani bakıyorsun ya o kadar güzel köy evlerini restore edenler var ki sizi bununla ilgili videolar yapacağız.
Evet. Aynen.
Çok güzel şeyler var.
Evet. Çok güzel videolar yapacağız.
Ya o kadar güzel restore ediyorlar ki yani köy evi günümüzün köy evine çeviriyorlar.
Aynen, aynen. Böyle avlusu var falan böyle.
Ama, ama böyle şimdiki gibi çocukların çizdiği basit evler gibi değil yani.
<laughs>
Gerçekten haz, motifli çok güzel evler var. Bizim de gönlümüz biraz bundan yana.
Evet.
Bakalım hayırlısı ne olacak?
Özellikle de hanımlar biliyorsunuz böyle sıfır eve oturmak isterler tabii ki. Her hanım gibi ben de isterim. Ama işin içine girdiğiniz zaman gerçekten işte tadilat yaptırmak, işte gönlünüze göre işte ıvırı zıvırı bilmem nesi derken yani bayağı,
Ya bunun mimarlık projesi, ruhsatı, elektriği.
aynen ruhsat, aynen çok sıkıntı yani bayağı bir problem oluyor.
Yani yorucu oluyor aslında. Beyninizi de yoruyor zaten.
Masraflı da oluyor.
<laughs> Masraflı oluyor. Masraflı olunca zaten hani ister istemez soğuyorsunuz yani.
Evet. Ya bu tabii bizim edindiğimiz tecrübeler. Siz de yorumlara kendi tecrübelerinizi yazarsanız böyle bir forum gibi herkesin bilgi alışverişi yapacağı bir şey olsun. Hani yorumlarda herkes kendi yaşadıklarını, bununla ilgili deneyimleri de yoruma yazsın. Yani biz kendi tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Belki ev yaptırıp da çok ucuza yaptırıp da mutlu olanlar da vardır.
Tabii canım, aynen. Tabii yaptıran da vardır yani, aynen.
Yani biz kendi bildiklerimizi, yaşadıklarımızı anlatıyoruz.
Ya bizim bölgesel olarak da burası pahalı olduğu için hani Muğla bölgesi, ondan dolayı biz söylüyoruz.
Evet.
Yoksa tabii ki daha uygun yerler vardır yani muhakkak. Ama prefabrikler zaten çok gene şimdi pahalı olmaya başladı. En güzeli bence böyle bir köy evi bulup onu yaptırmak yani daha doğru.
Ya
Hem o yani büyüsü de başka oluyor açıkçası köy evinin.
Ya bir de köy evi deyip de geçmeyin. Yani ev haricindeki bahçedeki meyve ağaçlarını düşünün, damı düşünün, kümesi düşünün.
Tabii.
Genelde köy evinin bir hali hazırda belli başlı şeyleri oluyor.
Tabii tabii, evet.
Onlar da bir para yani.
Aynen. Tabii tabii. Ya mesela şimdi arazi alacaksınız diyelim.
Evet.
Arazi aldınız varsayalım. Hiç içinde bir şey yok. E şimdi onun içine artık yani ağaç dikmeniz lazım. Bunlar hep masraf. Hani o ağaç, tabii o ağacın büyümesi bir zaman.
Zaman.
Yani her şey bir zaman. Onları da düşünün. Hani ben hemen yaşamak istiyorum derseniz tabii ki ağacı olan, işte hazır meyvesi, sebzesi yeri olan bir yere almak çok daha çabuk sizi mutlu edecektir. Çünkü arazi alacaksınız. Bomboş bir arazi. Düşünsenize yani. Şöyle torlak bir araziye <laughs> yani ağacını dik, şeyini dik, düzenle, çitini ger.
Evet.
Ya zaten çitler bile çok pahalı yani.
Evet.
Her şey para.
Peki sana şunu sormak istiyorum. Şimdi herkes köye göçerken büyük bir arazim olsun diyor. Yani mesela senin bu konuda ilk baştaki düşüncen nasıldı, şimdiki düşüncen nasıl?
Evet.
Ya sence büyük bir arazi mi yoksa küçük bir yerde?
Bence büyük arazi bana göre uygun değil. Çünkü ben büyük araziyi yani büyük büyük bir araziye hakim olabilmek çok zor. Büyük bir arazide olmak benim için çok meşakkatli. Onun için yanımda yani belli yardımcı kişilerin olması lazım.
İyi bir ekipman lazım.
İyi bir ekipman lazım. Masraf yani bu da. Çok büyük bir araziye ulaşabilmek çok zor. Oradan oraya, oradan oraya gitmeniz lazım. Yani sürekli hayatınızı bahçede geçireceksiniz. Ama daha ufak bir yer olursa benim için ne bileyim sebzelerime daha yakın, hızlı bir şekilde, çabuk bir şekilde ulaşabilirim. Hayvanlarımın işte damı varsa yakın onlara ulaşabilirim. Yani benim için çabukluk ve pratiklik daha önemli. Bu yüzden daha ufak bir, evet. <laughs> Böcek var, solucan gördünüz ki. Evet, şey yani daha küçük olursa daha hızlı ve pratik olur benim için dediğim gibi.
Ama küçük ama derli toplu muntazam.
Aynen, derli toplu.
Evet.
Yani böyle kocaman bir arazide hiçbir şey yapamayacaksam, hani bakamayacaksam, her yere ot götürecekse, pislik perişan halde olacaksa yani bir anlamı yok ki. İnsanın sinirini bozuyor. Ben Yani sevmiyorum dağınıklığı ve şeyi. İnşallah öyle küçük, daha ufak böyle her şeye ulaşabileceğim, kendim yapabileceğim, kendi el işlerimle yapabileceğim bir yer istiyorum.
Ya şöyle bir dönümü atıyorum bir dönümlük bir yer içinde güzel bir evin, damın vesaire olsa aslında
Evet evet. Ha, mesela kendi bahçem olur ama mesela bir şeyler ekmek istiyorsam ya da bir sebze ya da işte tarım yapmak istiyorsam ayrıca kendime büyük bir arazi alırım. Sadece onu ekerim yani.
ha mesela o şöyle.
O daha mantıklı. Mesela zeytinlik alırım ya da ne bileyim işte atıyorum işte salep yetiştirmek isterim.
Evet. Evet.
Onun için 5 dönüm 10 dönüm neyse kiralayabilirim yani hiç fark etmez. Hani ona gidip gelmek mesela bir iş gibi çok daha keyifli olur. Ama evimin içinde o şeyi yakalamam mümkün değil.
Traktör alırız.
Yani çok büyük olması lazım. Öyle 5 dönümle 10 dönümle olmaz o işler. Hani şöyle bir 50-100 dönüm olacak ki çok hem güzel iş yapasınız hem o yere de birkaç adam lazım yani yardım edecek. Ben tek başıma onu zaten yapamam. Sen de bütün yükü alamazsın. Hani ikimiz kaldıramayız. Dediğim gibi hani eviniz mesela bahçeniz küçük olur. Şöyle bir dönümlük bir yer. Aynı zamanda da ayrıca bir zeytinlik alırsınız. Veyahut da işte kendiniz işte saleptir, zart neyse işte gönlünüze ne kopuyorsa onun gibi bir şey yetiştirmek için bir büyük arazi alabilirsiniz. O bana çok daha mantıklı geliyor. Yani benim istediğim şu an o.
Evet. Evinizden traktörünüzü atlarsınız, zeytinliğinize gidersiniz.
Aynen. Evet evet, öyle çok daha güzel yani.
Belki 3-5 koyun zeytinliğin altına bırakırsınız.
Aynen evet. Ya çünkü şöyle yani mesela diyelim ki büyük bir arazi aldığınız zaman hayvan beslemek istiyorsanız onun içinde şey yapamazsınız. Hayvanın olduğu yerde bitki ya da sebze olmuyor. Mesela bizim koyunlarımız var burada mesela bahçede narenciye ağaçları var. O yüzden onları salamıyoruz. Yani ne anladım ki ben o işten? Yani ben ya bitki hani şey bakacağım, ağaç bakacağım, sebze meyve bakacağım ya da hayvan bakacağım. Yani ikisi bir arada olmuyor, mümkün değil. Ben 4 senede bunu çok iyi anladım. Yani ben balkonumda bile bir şey besleyemiyorum. Geliyorlar tavuklar hemen didiklemeye başlıyorlar.
Kediler geliyor.
Kediler geliyor kumları eşeliyor.
Evet.
Yani ben öyle bir şey istemiyorum. Hani kediler gene çok zarar vermiyor da hani tavuklar çok ciddi anlamda zarar veriyor. Gidiyorlar her yeri şey yapıyorlar, eşeliyorlar. Tohum dikiyorsunuz, tohuma hemen gelmeye çalışıyorlar. Gezen tavuksa eğer tabii ki öyle olacak.
Evet.
O yüzden hayvan ve sebze çok ayrı bir olay yani. Onu iyi düşünüp karar verilmesi lazım.
O zaman inşallah Allah gönlümüze göre versin.
Evet, amin inşallah.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Evet.
Biz de açıkçası çok hevesliyiz, artık kendi yerimiz olsun istiyoruz. Bunun için biz de araştırmalar yapıyoruz. Bununla ilgili yakında yeni paylaşımlarımız olacak sizinle. Bakalım yani inşallah güzel olacak.
Evet inşallah.
Ama herkes eve yani ilk köye göçerken herkesin düşündüğü sıfırdan ev yaptırayım konusudur ama ya bunu çok iyi düşünün, çok iyi araştırın. Her şey göründüğü gibi öyle düşünüldüğü gibi olmuyor.
Evet.
Hayallerdeki gibi olmuyor. Gizem de çok güzel özetledi, çok güzel söyledi. Çok iyi araştırın yani.
Bizden şimdilik bu kadar. İnşallah sohbetimizi, konumuzu beğenmişsinizdir. Desteklerinizi bekliyoruz. 50 bin abonemize çok az kaldı. Çok güzel bir haberimiz olacak 50 binde size.
Evet, 50 bin yapın hadi. Konu komşu kim varsa abone <laughs> olsun. Patlatacağız 50 binde.
Bu arada abone olun tabii ama videomuzu da beğenirseniz o zaman videomuz çok daha fazla önerilere çıkıyor ve çok daha fazla insan bize ulaşıp abone olma şansı oluyor. Lütfen beğeni atın. İzlenmelere oranla beğeni sayımız çok düşük kalıyor. O yüzden de videolar çok fazla önerilmiyor. Şimdiden teşekkürler desteğiniz için. Çok hızlı büyümeye başladık. Çok güzel bir aile olduk. Hepinize sağ olun diyoruz. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay de. <laughs> Bay bay.